Konya Taşan Makine Limited Şirketi. Abim burada da kamera çıkmak istemiyor. Ha dur şunu da açayım da hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır değil. Kastamonulu abim bu üçüncü makinen miydi?
Üçüncü.
Üçüncü değil mi? Sesin duyulsun lan, üçüncü de bağır lan.
Evet evet.
Bağır bağır.
Evet evet, üçüncü.
Evet. Kastamonu neresiydi? Hangi mahalleydi?
Merkez.
Merkez. Hangi mahalle? Nereler oluyor yani? İlçe?
Zaten küçük bir şehir olduğu için merkez.
Kastamonu küçük mü? Evet. Abim tezgaha yerleştireceği için kabloları uzun yaptık. Soketli yaptık. Evet. Devasa büyük başlıklı bir makina. Normal makinalarımız 45 bin lira. Bu 55 bin lira. Bu gıcırtı sesi de hayırlı bir ses. Kömür yeni olduğu için çıkan ses daha önceki videolarda da söylüyoruz inşallah. Evet. Poşeti aç da komşulara verelim inşallah. Komşulara verelim. Hah, yüzünü çekmeyeceğim merak etme. Hah, poşet aç abi. Evet şöyle pamuğa bak maşallah. Poşet aç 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 aç. İyi aç patron. Hah, tut tut. Sıyır.
Evet.
Hah.
Çok.
Amcaoğluyla birlikte gelmişler. İkisi de birbirine çok benziyor. <laughs> Üçüncü makinelerini inşallah alıyorlar. Lazer başlıklı kafaya sahip bu makinamızın kafası lazer çiziklerine sahip. Evet şöyle. Şu yan tarafıma geçersen rahat şey yaparım inşallah. Evet.
Oo, maşallah.
Evet. Maşallah la kuvvete illa billah. Pamuğuna bak, pamuğu farklı.
Vallahi.
Evet değil mi?
Wow, daha güzel olmuş ya.
Çekmiyorum merak etme. Elini kolunu çekmiyorum.
Allah razı olsun.
<laughs> Evet. Daha şu anda gücü yarısını açtım daha. Gücünün yarısını açtım. Maşallah la kuvvete illa billah.
Vallahi
Nasıl?
çok güzel maşallah. Usta.
La kuvvete illa billah.
Elinize kolunuza sağlık.
Evet. Size sağ olun inşallah. Her zaman yanınızdayız. Bir şey olursa derhal yanınızdayız inşallah.
Ma.
Olmayacak inşallah da yani olursa şey olarak yanınızdayız.
<laughs> Yine de gelelim, yine de gelelim, çay içmeye gelelim buraya.
Şey. Tabii tabii. Biiznillah. Biiznillah. Evet şöyle.
Hay maşallah.
Başka poşet açalım. Heh. Şöyle şöyle yan tarafıma gelirsen biraz daha. Heh. Seni çekmeyeceğim merak etme.
Allah Allah.
Maşallah. Pamuğa bak. Evet.
Evet.
Şunu bir al da bir saniye bekle. Heh. Birisi arıyor kırmızıya basayım diye.
Evet.
Tut abi. Sıyır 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 sıyır. Heh.
Allah.
Evet.
Evet.
Maşallah la kuvvete illa billah. Şunu bir al şöyle bir al. Bir bak bak malına bak bak şeye. Makinenin çıkardığı ürüne mala bir bak bak inşallah. Evet. Maşallah la kuvvete illa billah.
Hay maşallah.
Of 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 of.
Evet.
Maşallah. Hele şuna, hele şuna ya.
Maşallah. La kuvvete illa billah.
Çok güzel olmuş vallahi. Kafa güzel, başlık güzel.
Şöyle şöyle bakacaksın bak bak.
Aynen. Evet.
Bak.
İpek gibi aynı ya.
Evet.
Tamam gel. Gel gel.
Başka poşet açalım. Ha, eve götürün inşallah.
Heh.
Maşallah. Evet. Evet, şunu sıyırıverelim şuradan. Ha.
Maşallah.
Maşallah. Görüyorsun değil mi?
Vallahi.
Pişmaniye, pişmaniye.
Biz bunda var ya saatte 300 tane yaparız abi.
Daha fazla Allah'ın izniyle.
Maşallah. Bu kapasiteyi artırıyor inşallah.
İnşallah.
Abi yarı kapasite diyor. Yarım şeyde bu zaten.
Yarı hız olduğu halde bu.
Yarı hız olduğu halde bu abi. Eğer ki tam olmuş olsa biz daha da şey yaparız.
Evet. Zor yetişirsiniz zaten.
Vallahi iyi. Maşallah.
Eve bir şey, herhangi bir şey lazım. Lavabonun çeşmesi bozulmuş. Çeşme 100 liraya da var, 800 liraya da var.
Evet.
O sebeple bizim adi kopyamızı yapmaya çalışanlar da var. Ama biz, abim belki 8 seneye yakındır beni tanıyor. Üçüncü makinesini niye alıyor? Çünkü biz işimiz temiz yapıyoruz.
Abi siz kalitenin adresi gelmişsin dedi.
Evet.
Şimdi memnunuz yani.
Maşallah. İyi aç.
Maşallah.
Ha poşeti. Ha kebap.
Kaliteli, güvenli, güvenilir, güler yüzlü.
Maşallah. Elhamdülillah.
Evet.
Elhamdülillah. Evet. Şöyle. Ha. Her zaman böyle kenara atmaz. Ortaya toplar. Topladığı zaman üstüne yatacaksınız. Karşıya zıplayacaksın. Sonra bir daha karşı şuradan 90 derece 45 derece sarılacak. 90 dik tutmak demek, 45'te yarı yamuk tutmak şöyle demek. Evet maşallah şuna bak. Evet.
Ay maşallah.
Şöyle. Heh. Kuzu gibi kocaman.
Vallahi
Evet.
iyi gibi çıkartıyoruz ya.
Evet.
Yeter be abi.
Evet, yapalım inşallah, sıkıntı yok. Biraz da abim yapsın. Gel abi. İnşallah seni çekmeyeceğim. Yüzünü çekmeyeceğim ha. Yap abi. Ben olabildiğince yerden karşıya geçeceğim. Kendi kablolarına basıyorum bak. Geç karşı, ben seni çekmeyeceğim, merak etme. Çok aşağıdan tutuyorum.
Çekmeyeceğim, merak etme. İstediğin gibi rahat şey yap. Abim sevmiyor, olabilir. 100 kişiden 10 kişi de sevmez videoya çıkmayı.
Abi güzel yüze gerek yok. Gülen yüzümüz olsun.
Maşallah. Doğru.
Yani güler yüzünüz yetiyor.
Doğru. Sağ olun abi inşallah. Allah mahcup etmesin Allah azze ve celle.
Aynen.
Yat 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 yat. Kazana yatman lazım. Hah. Hafif ezdirebilirsin, sıkıntı yok. Hah.
Aynen.
Hah. Abim ve birader, birader değil amcaoğlu muydu?
Amcaoğlu.
Amcaoğlu. Karşı yatman lazım. Yatmalı çalışman lazım. Yat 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 yat. Hah. Dolaş oradan, dolaş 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 dolaş. Hah.
Vallahi bak hele ya, bak ya.
Maşallah şöyle ha.
Bak ya şunun güzelliğine bir bak ya.
Maşallah.
Vallahi.
Evet.
Tamam, kapatayım yeter.
Devam devam devam, sıkıntı yok.
Tamam mı?
Devam et.
Şeker bitti, az kaldı.
Devam et. Yok. Benim gözetimimde sıkıntı yok. Normalde %50'den aşağı düşürme. Hem başlığı yakmamak adına hem de balans yaptırmamak adına dolu her zaman çok iyidir. Fakat şu anda sıkıntı yok. Devam. Karşıya zıplayalım, yatalım. Ha? Kebap.
Heh.
Üçüncü makinamız Kastamonulu abime hayırlara vesile olsun inşallah. Isıtıcıyı kapatalım. Isıtıcıyı kapatalım. Ha, orada elektriğe dikkat et. Elektriğe dikkat et. Ha. Son şekeri de az bir şey alıver. Ha. Evet. Motorda bir dakika hemen kapatıp geri açayım ki göstereyim inşallah. Lazer başlığı göstereyim inşallah. Lazer başlığı gösterelim. Dursun bir. Dururken ve kalkışta amortisörün sallanması normal. 4 tane yay var amortisör. Çok güçlü yay var. Evet. Zeytin çiziği gibi çiziklere sahip lazer başlık. Yüksekliği ve eni videoda çok belli olmuyor ama aşırı geniş ve aşırı yüksek. Çok geniş değil mi abi? Sahibi sen çekme merak etme.
Evet. Gayet iyi. Yo, ben çekmeni şey yapmıyorum.
Evet. Malımız hayırlara vesile olsun.
Amin.
Sen de Kastamonu'nda selam söyle Kastamonu'ya.
Kastamonlu hemşerilerimize selamlar.
Evet. Şöyle de yaklaşalım inşallah. Heh, böyle bitişi böyle yapalım inşallah.